Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Mihre Çelikkol'dan daha bir yeni video geldi. Geçen videomda sizlere Mihre Çelikkol'un cilt bakımı yaptırdığını sunmuştum arkadaşlar. Şimdi de bakımdan sonraki halini öz kendi Instagram hesabında arabada giderken paylaşım yaptı. Hemen ben de bu görüntünü görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.